Merhabalar arkadaşlar, C programlamaya giriş derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde veri tiplerini inceleyeceğiz. Öncelikle veri tiplerimizin nasıl tanımlandığına bakalım. Öncelikle veri tipi, sonra değişken adı eşittir değer ve noktalı virgül şeklinde değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Veri tiplerimizi tanımlıyoruz. Biz derslerimizde dört e, tane veri tipi göreceğiz. Integer, float, double ve char. Bu değişkenlerimizi tanımlarken de değer verebiliriz. Tanımladıktan sonra da değer verebiliriz. Mesela int sayı bir diye tanımlarız. Sonra da sayı bir eşittir beş deriz. Ya da int sayı iki eşittir altı deriz mesela. Gördüğünüz gibi integer tam sayılar için kullanılır. Float sayı iki diyelim. Double sayı üç diyelim. Char için de harf diyelim. Şimdi burada değişken, e, değişkenlerimizi tanımladık. Şimdi de, de değişkenlerimize değer atayalım. Sayı bir eşittir. Bu bir integer veri tipi, yani tam sayı. Bunu atıyorum on diyelim. Sayı iki. Bu da float, yani ondalıklı sayı tipi. Buna da on iki nokta beş diyelim. Double da aynı zamanda bir ondalıklı sayı tipi. Buna da on iki nokta beş diyelim. Char ise harfler için kullanılan bir veri tipi. Buna da harf eşittir. Tek tırnak kullanmak zorundayız. Çift tırnak ya da üç tane çift tırnak şeklinde kullanımlar olmuyor. Bu yüzden tek tırnak kullanmak zorundayız. Atıyorum buna da büyük E harfini atayalım. Noktalı virgülümüzü koyalım. Peki bunları nasıl yazdıracağız? Hızlıca yazdır-, yazdırıyorum. Yine çift tırnak koyduk. Yüzde işareti bir değişken alacağımızı gösteriyor. Mesela integer alacaksak yüzde D işaretini koyuyoruz ve nok-, e, çift tırnaklardan sonra virgül koyup o değişkenin adını yazıyoruz. Integer'ımızın adı neydi? Sayı bir. Noktalı virgülümüzü koyduk. Tekrardan printf yazıyoruz. Yine çift tırnağımızı koyuyoruz. Yine değişken alacağımız için yüzde işaretimizi koyuyoruz. Bu sefer float alacağım için F harfini koyuyorum. Yine virgül koyuyorum. Float'ın değişkenin adı sayı iki olduğu için sayı iki yazıyorum. Noktalı virgül. Diğer satıra geçiyorum. Şimdi double'ı alacağım. Yine printf yazıyorum. Yine parantez, çift tırnak, değişken alacağım için yüzde işareti, double'ın, e, kısa adı L F. Virgül koyuyorum. Double'ın değişkenin adı sayı üç olduğu için sayı üç yazıyorum. Noktalı virgül, alt satıra geçiyorum.
Yine printf yazıyorum. Parantez, kes, e, çift tırnak, yüzde işareti, char'ınki ise yüzde C, virgül koyuyorum. Değişkenin adı harf, noktalı virgül. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda hepsi yan yana bitişik bir şekilde yazılacak. Ben bunu istemiyorum. Bunu çözmek için ya buraya boşluk koyarım bunlara. Öyle çalıştırırım. Öncelikle bunu bir deneyelim. Heh, buraya double yazmışız. Buraya sayı üç yazacaktık. Değişkenin adını yazacaktık. Yanlış olmuş o. Şimdi çalıştırıyorum. on, on iki nokta beş, on iki nokta beş ve büyük E harfi. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunların alt alta yazmasını istediğim için, e, çift tırnakların içinde sona şu işareti koyuyorum ki satır atlasın. Şu satır atlamak anlamına geliyor. Yine siliyorum. Bunu yazıyorum. Yine buraya da aynı şekilde koyuyorum. Şu haldeyken çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi alt alta çalıştıracak. Peki gördüğünüz gibi burada altı basamak yazdırıyor. Ben bunun kaç basamak yazdıracağına nasıl karar verebilirim? Şu yüzdenin önüne nokta iki koyarsam virgülden sonraki, yani noktadan sonraki iki basamak yazdırılır. Gördüğünüz üzere on iki nokta elli. Şuraya bir yazdır, yazarsam on iki nokta beş. Bu kısmı da atladık. Şimdi son bir şey gösterip bu dersi de bitireceğim. Şunları siliyorum. Yine printf yazıyorum. Hatta yazayım şöyle. Sayı bir yerine sizeof int yazıyorum. Sizeof fonksiyonu bir şeyin boyutunu, RAM'de kapladığı boyutu verir. Integer'ı da içine koyuyorum. Yani integer'ın boyutunu verecek. Sayı iki yerine de sizeof, e, float diyorum. Sayı üç yerine de sizeof double diyorum. Harf yerine de sizeof char diyorum. Şimdi yine yazdıralım. Çalıştıralım. dört, sıfır, sıfır. Tabii ben bunların, e, şu kısmını düzeltmedim. O kısmını düzeltmem gerekiyor. Hepsini yüzde D yapacağım ki tam sayı sonucunu versin. Çünkü boyutlar bir tam sayı. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi dört, dört, sekiz, bir. Yani benim bilgisayarımda integer, yani tam sayı dört byte'lık bir yer alıyor. Float da dört byte'lık. Double sekiz byte. Char bir byte. Ben genel olarak, e, float ve double arasında float'ı tercih ediyorum. Size de tavsiye ederim. Bu derslik de bu kadardı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.